Hepinize selam, selam limonlarım. Bugün sizlere ailemi tanıtacağım. Biliyorsunuz ki ben yeni bir aile alıştırdım limonlarım. Şimdi aileyi tanıtacağım. Ellerinde bir şeyler varmış. Önce bir çıkartayım. Tamam, bu kadar. Şu ellerindeki şeyi bıraksınlar. Bunlar da bu arada gelen yeni hediyeler. Ben dördüne de bayıldım. Bu arada iki tane daha vardı. Çok güzel. Özellikle şu günlük gibi deftere bayıldım. Ve şunlar da aslında bir çöp ama üzerlerine tıklayınca böyle güzel şeylere dönüşüyorlar. Böyle estetik evler yapacaksanız bunları alabilirsiniz. Çok güzel. Şimdi ailemi tanıtmaya geçeyim. Önce kendi karakterimi bu. Limonata, yani takmada yani herkes bana Lia der. Yani bana herkes Lia der ve adım da Limonata. Saçım böyle topuzlu, tokalı olanı denedim ama tokalı olan çok çocuk gibi duruyor. Çocuk gibi durdu. Yani bebek gibi demek daha doğru <laughs> olur çünkü daha çocuğum yani. Sonra bu da benim kızım oyunda. Benim kızım. Onun adı Sharpie. Yani Sharpie koydum şimdilik. Saçları böyle kısa yaptım. Çünkü benim saçım da kısa, böyle benzesin diye. Üzerinde gene bildiğiniz gibi böyle bir şey yaptım. Bu da eşim benim. O ismi Robin. Üzeri böyle şey ve saçı da kısa. Bizim ailenin <laughs> saçı kısa galiba. Bu da benim en yakın arkadaşım. Merhaba. Evet, merhaba. Onun ismi de şey. Benim ismini, onun ismini daha koymadım ama galiba onun ismi Marmelat olacak. Çünkü benzemesi için limonata ya da şey olabilir. Şimdi koyayım. Ne olabilir mesela? Limonata ile ne uyar? Şey olabilir, elmalı turta olabilir aslında, tatlı olur. Ya da şey olsun, cupcake olsun. Tamam. Onun ismi de Cupcake. Saçı böyle. Onun da bunun kızı var böyle. Ve saçları ikisinde aynı ve bütün ailenin saçı sarı görüyorsunuz ki. Bu da onun eşi. Onun eşinin ismi de Oliver ve Cupcake'in kızının ismi şeydi, Molly'ydi. O kadar yani. Ailem böyle benim. Daha evimi yapmadım ama ev turu videosu da yapacağım. Daha evimi yapmadım. Eski ailemdeki evim duruyor yani. O zaman hoşçakalın limonlarım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer abone olursanız ve like atarsanız limonlarım olursunuz. Eğer beni severseniz fanım olabilirsiniz. Ya da videolarımdan haberdar olmak için o zil tuşuna basabilirsiniz. Hoşçakalın limonlarım.